Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'in farzlardan sonra en değerli ibadeti hiç şüphesiz i'tikaf ibadetidir. İtikaf, Ramazan-ı Şerif'in son 10 gününde bir Müslümanın kendisini bir camiye kapamasıdır. Böylelikle muhtemel Kadir Gecesi'ni yakalama fırsatı bulduğu gibi Allahü Teala ile baş başa kalıp tefekkürle, ölüm ve sonrasını düşünerek kendisini muhasebe etmesiyle ve ibadetlerle muhteşem bir fırsat yakalamış oluyor. Aynı şekilde hanımefendiler de bunu evlerinde, özel odalarında yapabiliyorlar. İtikaftan daha değerli bir ibadet olabilir mi bu Ramazan'ın son 10 gününde diye bir soru sorsak. Çünkü itikafı yapamayacak işinden dolayı, belli meşguliyetlerinden dolayı bir camiye son 10 günde ya da son 10 gün içerisinde birkaç günlüğüne kapanamayacak kardeşlerimiz oluyor. Böyle bir durumda biz bu sevaptan, böyle bir büyük bir Allah'ın lütfundan uzak mı kalmış oluyoruz? Hayır. Elbette ki i'tikaf ibadetini yapabilecek olan kardeşlerimiz, daha önemli bir işleri yoksa, bakmaları zorunlu olan aileleri, hizmet etmeleri gereken anne babaları ve yoğun işi olan bir durumları yoksa tabii ki de bu fırsatı değerlendirsinler. Harika olur. En azından Kadir Gecesi o son 10 gecede ise, ki %90'lı ihtimallerle öyle, Kadir Gecesi'nde maç izlememiş olur. Kadir Gecesi'nde seçim muhabbeti, tartışma gibi boş işlerden uzak durmuş olur. Filmden, televizyon ekranlarından, sosyal medyalardan kurtulmuş olur. Ama itikafı telefonla gelmemek şartıyla. İtikafa da insan telefonla gelip oradan sosyal medyayı takip etmeye kalkarsa, WhatsApp yazışmalarını oradan izlemeye devam ederse o itikafın bir anlamı olmaz ki. Evinde dursaydı daha iyi olur.
Ama bu fırsat değerlendirilemedi diyelim. Böyle bir imkan yok. Yine kayıp yok. Çünkü şimdi anlatacağım olayı çok iyi dinlersek, itikafa girememiş olsak da, böyle büyük bir ibadeti bu sene yapamamış olsak da büyük sevapları yakalama fırsatı inşallah bizim için mümkündür. Arkadaşlar, İbn Abbas radıyallahu anhuma, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin genç sahabilerinden, aynı zamanda amcasının oğlu, Efendimizin vefatından sonra Mescid-i Nebevi'de, Efendimizin kabrinin yanı başında itikaf halinde iken bir dostu geliyor ve diyor ki, ey Abdullah, adı Abdullah onun, benim bir borcum vardı. Alacaklı olan kişi de beni sıkıştırıyor ama borcumu ödeme vaktim geldi, benim borcumu ödeyecek imkanım yok. Sen rica etsen, aracı olsan da biraz borcumu ötelese olur mu? Diye İbn Abbas'tan yardım istemiş. İbn Abbas da tabii demiş, niye olmasın? Ama mescitte itikafta çıkmak yok camiden. Mescid-i Nebevi'nin dışına çıkamayacak, haber gönderecek diye düşünüyordu o dostu. İbn Abbas, göster, nerede o arkadaşın, beraber gidelim demiş. Ve çıkmışlar. Dostu şaşırmış. Demiş, itikaftasın sen, mescitten nasıl dışarı çıktın? Bozuldu ibadetin. İbn Abbas demiş ki ona, Allah ondan razı olsun, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şunu duydum. Bir insanın ihtiyacını gidermek, zor durumda olan birine yardım etmek, şu mescitte 20 sene itikaf yapmaktan daha değerlidir. Bir sıkıntısı olanın o problemini çözmek, darda kalanı rahatlatmak, morali bozulanı mutlu etmek, üzüleni hoşnut etmek, sevindirmek, bir fakire, bir garibana destek olmak, o anki acısını unutturmak, bir çocuğu güldürmek, bir yetimi sevindirmek, bütün bunlar bir insanı rahatlatmak demek. Zorlanan bir kişiye kolaylık göstermek demek.
İşte bütün bunlar o mescitte, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mescidinde değil, bizim beş vakit namaz kıldığımız bir camide, Efendimizin mescidinde o Ramazan'ın son 10 gününde Kadir Gecesi'ni yakalamak için itikafa girip o ibadet halinde bulunmaktan daha değerlidir diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İbn Abbas da bunu anlamış. Evet, ben burada büyük bir iş yapıyorum. Ama bir kardeşimin sıkıntısı var. Ben onu çözersem buradakinden daha büyük bir iş yapacağım. Dolayısıyla kardeşlerim, eğer biz bir ihtiyacı olan dostumuzun o sorununu çözersek, Ramazan'ın son 10 günü, Ramazan'ın tamamı ya da 365 günden herhangi bir günde, yani hayatımızı buna endekslersek, bu illa tanımadığımız bir garip de olması gerekmiyor. Annemizin babamızın işini çözmek de böyledir. Eşimizi, çocuklarımızı mutlu etmek de böyledir. En yakın arkadaşlarımızı motive etmek, onlara terapi yapmak, moral vermek de böyledir. Bunlar itikaftan daha değerli olabilir. Sakın bu yaptığımızı boş görmeyelim. Çünkü bu iş İbn Abbas'ı bile itikaftan çıkardı. Sonra tekrar geri döndü, devam etti. Ama itikafın kurallarına aykırı bir iş gibi gözüküyordu. Fakat arkasında çok daha büyük, değerli bir insanın sıkıntısını çözmek, bir insanı rahatlatmak gibi bir iş olduğundan İbn Abbas kendi için yaptığı o ibadet olan itikaftan çıktı, başkasının derdine çözüm aradı. Çünkü biz kendi için yaşayan değil, insanlık için yaşayan bir ümmetin ferdiyiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.